Yeliz, Eymen ne yapıyorsunuz?
Anne Eymoş süt istiyormuş.
Süt mü istiyormuş?
Evet.
Tamam, gideyim getireyim.
Saklanak hadi saklanak. Eymoş anneyi korkutalım mı? Saklanıp. Hadi gel. Ha burada. Hadi saklanalım. Ha, hadi bakalım. Hadi bakalım. Korkutalım anneyi. Kapatalım. Eymoş başardık çak. <laughs> Eymoş yaramazlık yapma. Ses çıkıyor yoksa. Tamam mı? Çıkarmayalım ses yoksa anne bizi bulur, korkutamayız anneyi. Tamam mı? Tamam. Hadi o zaman anne gelsin bakalım.
Ay bu Eymoş da sürekli süt istiyor ya. Neyse sütünü götüreyim. Ah, bunlar neredeler? Eymen, Yeliz, neredesiniz? Az önce buradalardı. Süt istediler benden. Çocuk odasına mı gittiler acaba? Eymen, Yeliz. <clears throat> Aa, burada da yoklar. Neredeler ki? Nereye gittiler bunlar? Aa, Eymen. <clears throat> Yeliz, neredesiniz? Ay bunları kaçırdılar mı ya? Ya bunlar neredeler? Bunlar neredeler acaba? Hemen çocuk odasına falan tekrar bakayım. Acaba çocuk odasına mı saklandılar? Ya ben çok merak ettim. Ya benden süt istediler.
Eymoş, Eymoş sessiz ol da anneyi korkutalım. Çok heyecanlıyım. Anne, anne bizi acaba görecek mi? Acaba ne yapacak bizi gördüğünde?
Ya bunlar çocuk odasında da yoklar. Saklanmamışlar hiçbir yere. Eymen, Yeliz neredesiniz? Ya burada da yoklar. Ya bunlar neredeler? Acaba perdenin arkasına falan mı saklandılar? Eymen, Yeliz, Yeliz neredesiniz? Hii, sanki orada bir şey gördüm ben. Ya beni mi şakaladınız ya? <laughs> Ben size süt getirmiştim ama ya. Siz de bana şaka mı yaptınız?
Evet.
Ya ama ben çok korktum.
<laughs>
Ya beni çok korkuttunuz ya Yeliz ya. Böyle şaka mı olur? Ben de diyorum bunlar nereye gitti acaba? Sizi yaramazlar sizi. Bir daha bana böyle şakalar yapmayın, tamam mı?
Yapacağım.
Ben, ben de sizi şakalarım bundan sonra. Siz görürsünüz. Ben de, ben de size şakalar yapacağım. Ve şu anda sizi kocaman gıdıklamayı düşünüyorum mesela.
Hayır.
Gıdıklasam mı acaba? <laughs> Gıdıklasam mı acaba? Gıdıklasam mı acaba bunları? Ha?
Kaçıyorum.
Kaçamazsın. Eymen kaçamazsın. Hii, arabasına bindi kaçıyor. Arabasına bindi kaçıyor. Bak Yeliz önüne. Öyle ya Yeliz. <laughs> Bak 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 bak.
Kaçıyorum.
Ya o nasıl kaçma? O nasıl kaçma? <laughs> Ben sizi her türlü tutarım ki.
Kaçıyorum.
Ben sizi tutarım ki ama. Kaçamazsınız. Gelin buraya. Gelin sizi yaramazlar. Gelin buraya yaramazlar sizi. Bir daha bana şaka yapmayın, tamam mı? Al bakalım sen de sütünü. Hadi sütünü al bakalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Beni.